Teknopark İstanbul'un dergisi Target'ın on ikinci sayısı yayınlandı. Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci ile yapılan röportajın yer aldığı bu sayıda okuru ilk olarak Teknopark İstanbul Genel Müdürü Bilal Topçu'nun başyazısı karşılıyor. Daha sonra Teknopark İstanbul'dan haberlere yer veriliyor. Bu sayının Kaptan Köşkü'nde Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci ağırlanıyor. Ardından yeni dünya ölçeğinde geleceğin savunma ve güvenlik modelleri başlıklı bir makaleye yer veriliyor. Teknolojide kadın, departman, iyi fikir bölümlerinde iş hayatından alanında uzman kişilerin firmalarıyla, başarı hikayeleriyle ve iş dünyasıyla ilgili fikirleri aktarılıyor. İlerleyen sayfalarda İstanbul Ticaret Odası ve Bilgiyi Ticarileştirme Merkezi'nden haberler ve geride bıraktığımız dönemde Türk savunma sanayinde yaşanan gelişmeler yer alıyor. Savunma sanayinde çarpan etkisi deniz otonom sistemleri, ülkeler için stratejik değer mikroelektronik ve geleceğin yenilmezleri hipersonik silahlar başlıklı dosyalarda bu sayıda okurlarını bekliyor. Ok ve Yay'dan Endüstri dört sıfıra Savunma Teknolojileri Tarihi yazı dizisinde ise iki bin on yediden günümüze Türkiye'nin savunma alanında geliştirdiği teknolojilere yer veriliyor. Target'ın son sayısına ve geçmiş sayılarına dergi bölümümüzden ücretsiz olarak ulaşabilirsiniz.